Ee, Hudut, Doğanşehir Hudut Kalecik Mezrası yetmiş üçten beri bu içme suyumuzun e, problemimiz her zaman var. Ama kendi getirdiğimiz zaman e, böyle bir problem yaşamıyorduk. MASKİ bu suya el e, atalı atmayalı e, her şey var. Depomuzun içi e, çok kötü. E, iki bin metre borumuz dışarıdan güneşin alnından geliyor. İçme suyu bu iş. Bu sağlıktır. Bu başka bir şey değildir. E, MASKİ e, yanına gittik. Müdürün yanına gittik. Müdür ha bugün yarın, ha bugün yarın. sekiz aydır e, bizim iki bin metre borumuz dışarıdan geliyor. Bunun e, yetkililerin e, bilmesi ve bize bir yardımda bulunmasını istiyoruz. E, iki bin metre borumuz dışarıdan güneşin alnından geliyor. İçme suyu bu iş. Bu sağlıktır. Bu başka bir şey değildir. E, MASKİ e, yanına gittik. Müdürün yanına gittik. Müdür ha bugün yarın, ha bugün yarın. sekiz aydır e, bizim iki bin metre borumuz dışarıdan geliyor. Bunun e, yetkililerin e, bilmesi ve bize bir yardımda bulunmasını istiyoruz. E, iki bin metre borumuz dışarıdan güneşin alnından geliyor. İçme suyu bu iş. Bu sağlıktır. Bu başka bir şey değildir. E, MASKİ e, yanına gittik. Müdürün yanına gittik. Müdür ha bugün yarın, ha bugün yarın. sekiz aydır e, bizim iki bin metre borumuz dışarıdan geliyor. Bunun e, yetkililerin e, bilmesi ve bize bir yardımda bulunmasını istiyoruz. E, iki bin metre borumuz dışarıdan güneşin alnından geliyor. İçme suyu bu iş. Bu sağlıktır. Bu başka bir şey değildir. E, MASKİ e, yanına gittik. Müdürün yanına gittik. Müdür ha bugün yarın, ha bugün yarın. sekiz aydır e, bizim iki bin metre borumuz dışarıdan geliyor. Bunun e, yetkililerin e, bilmesi ve bize bir yardımda bulunmasını istiyoruz. E, iki bin metre borumuz dışarıdan güneşin alnından geliyor. İçme suyu bu iş. Bu sağlıktır. Bu başka bir şey değildir. E, MASKİ e, yanına gittik. Müdürün yanına gittik. Müdür ha bugün yarın, ha bugün yarın. sekiz aydır e, bizim iki bin metre borumuz dışarıdan geliyor. Bunun e, yetkililerin e, bilmesi ve bize bir yardımda bulunmasını istiyoruz. E, iki bin metre borumuz dışarıdan güneşin alnından geliyor. İçme suyu bu iş. Bu sağlıktır. Bu başka bir şey değildir. E, MASKİ e, yanına gittik. Müdürün yanına gittik. Müdür ha bugün yarın, ha bugün yarın. sekiz aydır e, bizim iki bin metre borumuz dışarıdan geliyor. Bunun e, yetkililerin e, bilmesi ve bize bir yardımda bulunmasını istiyoruz. E, iki bin metre borumuz dışarıdan güneşin alnından geliyor. İçme suyu bu iş. Bu sağlıktır. Bu başka bir şey değildir. E, MASKİ e, yanına gittik. Müdürün yanına gittik. Müdür ha bugün yarın, ha bugün yarın. sekiz aydır e, bizim iki bin metre borumuz dışarıdan geliyor. Bunun e, yetkililerin e, bilmesi